Herkese merhaba arkadaşlar. Benim arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle Age of History 2 oynuyoruz arkadaşlar. Umarım bu video sizlerden daha biraz arkadaşlar. Hız geçmeden videomuzu geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada Craft Rice ve son oyuncu niye atmadım şu anda diyeceksiniz. Arkadaşlar şu anda Craft Rice ve son oyuncu atmamamın sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar. İstedim ama lazım bizim için sebeplerinden bir tanesi. Telif, yani bir tane Craft Rice videoma telif hakkı uyarısı geldi. Ve ben de dedim aga telif hakkı uyarısı mı? Lan çabuk kapat oğlum, çabuk çabuk dedim. Çabuk bu videonun hepsini sil dedim ve sildim teker teker bu videonun hepsini. Ve hani kanalda Craft Rice ve son oyuncu daha iyi hiçbir video bulamazsınız. Korkmayın, videoları ben kendim sildim. Yok olacaksınız. Neyse, bundan sonra Age of History 2, Age of History 2 tarzı videolar gelecek. Yani Eu4 gelebilir. Aoh2 yani Age of History 2, Age of Civilization normalde bu. Yani ikisi de var. Age of History ya da Age of Civilization. İki tane ismi var lan, tövbesi. Neyse. O zaman başlayalım. Burada teknoloji puanlarımız geliyor. Bizi karşılıyor böyle. Nüfus artışını mı ver? 50 tane var anasını satayım. Ver anasını. Ekonomi büyümesine bayağı fazla vermemiz lazım. Çünkü ekonomimizin bir tane Allah cezanı. O zaman nüfus artışı bir tık daha. Parayı ilerleme de böyle 6. Sonra kafama yapmıyorum hadi. Kafama şey yapmıyorum. Ben niye orada bakamıyorum? Neyse ben bilmiyorum şimdi. Araştırmaya da bir tane. Yani kafama. Neyse. Şimdi bu ne? Ha bak burası çok önemli. Malları düşürmemiz lazım. Bak parayı kıyacağız ha. Şimdi Allah cezanı vermesin. Mutluluğumuz çok düşük. Ay ben ne yapacağım? Wow. Wow. Hı. Karşımıza böyle bir şey geldi. Burada hangisini mi seçeceğiz? Hangisi? Hangisi ha? Millet. İşte bu. Evet. Rusya'ya bakalım. O güzel ama biraz bir tık daha niye güzelleştirmeyelim ki aramızı ha? Güzel ama bir tık daha niye güzelleştirmiyoruz aramızı? Geliştir. Şuraya. Evet. Ben şu anda Rusya'yı o kadar fazla seviyorum ki. Hayır. Yani oyunda şu anda biz kendimiz seviyoruz oyunda. Neyse Gürcistan'a bakalım. Ben Gürcistan neyse. Neyse ya. Azerbaycan'a bakalım. Oo, bunu geliştirme de. Biz gerçek hayatta da kardeş ülkeyiz. Oyunda da kardeş ülke. Niye olmayalım ki?
Gerçek hayatta da kardeş ülkeyiz. Oyunda da niye kardeş ülkeyiz? Neyse neyse ne. Oo, yine bak sen kardeş. Bunu araya geliştir aga. Yani ilk aralarında ilişki geliştiren biziz. Ama Turak derse de. Neyse ilişki geliştir. Yunanistan hisse. Bu güçlü lan. Küçük gözüküp güçlü lan. Ben bir kere oynamıştım da Türkiye'de. Türkiye olarak oynamıştım ya çok söyledi. Adam yani 10.000 askerle daldı lan. Tabii gücümüzü gösterdik ondan sonra. Tak diye kolayca. Aga o zamanlarda zaten daha yeni başladım, bir anda savaş açtı. Ondan sonra adam benim şurama kadar aldı Ankara'ya tabii ki aramadı. Çünkü ordu bayağı bir bastım. Ankara'ya zaten bayağı fazla şekilde ordu bastım. 12.000 13.000 tarzı. Evet, oraya 500 gönderdim salak. Sanki biz Türkiye'yiz lan biz. Şuraya geldi ya. Ben şuralarda bir ülke bas. Ben şuralarda ordu basmam. Bir de aldım adamı ağzını burnunu kırdım. Kimsin lan dedim. Adam değil bu arada. Hanımefendiye. Kadına. Al işte. Al işte. Ben bunu görmemişim ya. Neyse malları çok arttıralım. Araştırmayı da arttıralım. Yatırımlara gerek yok. Araştırmayı çok arttıralım da ya. Malları normal. Araştırmayı şöyle. Neyse şu anda biz Ermenistan'ı dalacağız, alacağız. Sen kimsin lan Ermenistan diyeceğiz. Kendine zannediyorsun lan Ermenistan. 24 bin 3 bin liramız kaldı olsun. Eksi bir para ne yapıyorum ben? Kafayı mı yedim ha? Eksi 5000 mi? Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar şu an bana kızabilirsiniz. Sebastian'ım arkadaşlar. Benim ismim Sebastian. Ne? Bakın arkadaşlar onları boş verin. Yani ülkede asi falan asiler çıkarsa bir şey yapamaz. Bakayım. Şey değil mi? Demokratik Kongo Cumhuriyeti diyoruz. Neydi neyse. Slovakya. Ya Slovakya arkadaşlarımız. Slovakya tekerlemesi var mıydı? Neyse hanımefendimiz, kardeşimiz defolup gidelim. Burada, oğlum hep niye bu kadar kadın lan hepsi? Neyse hanımefendi, kadın demiyoruz. Hanımefendi. İlişki geliştir. İlişkileri geliştir.
Malı. Malsın. <laughs> Abicim sen kralsın be ya. Adama bak lan 21. Ama biz ondan daha sonra daha sağlam. Bitti. Tamam şimdi adama dalıyoruz. Asi masi çıkmasın kafanızı gözünüzü dağıtırım ha. Alacağız bak gari gidin. Bunlar yavaş yavaş gidiyor. Bak kaç olmuş şimdi 116. Ya yavaş yavaş artıyor işte. Şimdi Ermenistan. Aramız çok kötü. Arkadaşlar aramız çok kötü neyse. Ben buna direkt ultimatum göndersem kabul etmiş geri zekalı bu yöneticisi. Ya tamam savaş ilan et. Oğlum sen bana kimsin seviyorsun lan? Beni seveceksin. Bana adam gibi davranacaksınız lan. Hepsini yolla. Ben niye bu kadar aldı bastım bilmiyorum. Ay, adam yollayacak kadar ne? Bin. Tamam. Bu kadardı lan. Biz niye şimdi Ermenistan'ı aldık ki? Başka bir neyse. Hiç müzakere ben talepleri gönder. Kabul etme. Kabul edecekler. Oğlum ben sevmiyorum buranın böyle artımını ya. Tamam bana ne? İşte. Bana ne? Bak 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 nasıl %19'a yükseldi. Tamam tamam. Libya değil mi bu? Libya mı lan o neydi oğlum? Gürcistan'la aramız iyi mi lan? Diplomasi. Ha dur bir dur, nereye gidiyorsun gerizekalı? Savaş ilan et. Buraya da savaş ilan et tabii ki de. Ben niye savaş ilan ettim ya lan? Neyse herhalde salağım ya. Salağım. Demek ki ben salakmışım. Hele bir daha sen. Heh alırsın. Gürcistan bana ne, ben alacağım aga. Şöyle bir tık buraya. Bir tık da buraya, buraya, kız buraya, buraya. Beni kız da buraya. Ondan sonra hepsini buraya. Sonra buraya. Hepsini ayarladık. Hoppa! Ne yaptın lan geri zekalı, bu ne? Ya biz her zaman niye biz kendimiz niye lan niye biz her zaman ilk biz başlamıyoruz? Anlamıyorum ben bu oyunu ya. Çok saçma bu oyun. Şu değil mi yani? Bu ne aga?
Salak bir oyun yapmışlar ya. Bence her oyunda böyle, her oyunda böyle değildir mesela. Eu4 diye bir tane oyun var. Oynamadım hiç ama öyle. Videoları izliyorum öyle değil yani. İlk niye biz başlamıyoruz? Aga? Neyse. Aldık sadece. Arkadaşlar pardon görmemişim. Ve şimdi %100. Asimile edeceğiz. Dur asimile edeceğiz. Yavaş. Bitti. Hristiyan'ı da aldık. Direkt aldık aga hepsini. Tamam. Kabul etsin diye. Bir de şu anda bir Rusya doluyormuş. Aga ne oluyor derim. Ne oluyor lan? Ya ben geri zekalı mıyım? Ne yapıyorum ben? Aa, oha ikinci ülke olmuş lan. Ne yapıyorsun lan? Yoksa kafayı yemiş yani. Yoksa kafayı yemiş yani. Yalanım yok. Gerçekten yemiş ya. Geldi ya. Ama yükseltiyoruz aga. Şimdi birazdan Suriye'de alayım mı? Suriye ayvayı yedin aga. Suriye ayvayı yedi arkadaşlar. Maalesef Suriye bunu ben yapmak istemezdim ama yapacağım aga. Sen kimsin? Sen kimsin dedim. Suriye'nin bu arada Cumhurbaşkanı kim olabilir? Acaba kim? Bilin bakalım. Hemen yorumlara. Şu anda videoyu durdurun ve yorumlara atın aga. Yorumlara yazın ki. Yorumlara şunu yazın. Yani Suriye'nin başkanını yazın işte. Cumhurbaşkanı. Beşar Esad'ı yazanlar doğru bildi. Ama yazmayanlar yanlış bildi. Bezzar Esad'ı yazmayıp başka. Neyse ne diyorum ben ya? Bunu yanlışlıkla Bezzar Esad'ı. <laughs> Yani ben Suriye'de almayacağım aga. Bir araştırmayı mı versem acaba? Ebeveğime me yeşilay. Avustralya ile aramızı kötüleştirmişsin. Ekonomi yükseldi, teknoloji seviyesi. Bana ne? Umurumda mı? Avustralya benim umurumda falan değil aga. Diplomasi.
Ben anladım. Ben de diyorum bunlar mallardan dolayı artistlik taslıyor bize. Ama hepsi mal değilmiş aga, bunların hiçbiri mal değilmiş. Araştırmadan dolayı sıkıntı yapıyor bunlar. Tamam ben size anladım çocuklar. Tamam ya. Ben de diyorum aga bunlar ne yapıyor böyle? Bak teknoloji de geldi. Hazır teknoloji gelmiş geldi kullanılacağını. Araştırmaya vereceğiz değil mi? Araştırma tabii ki araştırma. Başka neye? Çok bastık sıçtık. Hayır. Onu gör. Ah tamam. Tövbesi. Sen daha teknoloji puanı ver. Buna da mı? Bunu araştırmaya basalım değil mi tekrar? Evet. Bunu araştırmaya bastık. Ülkemiz 29 oldu mu la? Oldu mu la? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu la? Bittik bittik. Şu anda bittik. Şu anda bittik. Hayır gelme gelme. 0.53 oldu. Aga biz biliyoruz. Şu anda niye ben sağdan basıyorum teknolojiyi? Teknolojimiz çok kötü. Ekonomiyi boş ver sağdan. Ekonomi umurun ekonomimiz fazla ha. Teknoloji olarak kötüyüz anladın? Teknoloji olarak. Oğlum niye ben bu kadar fazla basıyorum? Gerizekalı mıyım? Tamam. Sudan. Sudan güçlü bir devletmiş. İnşallah öyle olur. Evet. Sudan inşallah güçlü bir devlet olursun. Ben bunu almaz mıyım? Ben de böyle düşün. Aga Yunanistan hiçbir şey yapamaz aga. Aslında. Ben korkuyorum ama. Korkuyorum ama ben. Aa! Korkuyorum aga. Neresinden korkuyorum? Yunanistan'dan. Yunanistan'dan korkan korkan ol. Korkak olsun. Yunanistan'dan korkmuyorum bak. Bak! Nasıl da 8000 oldu gördünüz değil mi? Bir tane daha teknoloji puanı geldi. Koloni mi var sevgili? Kolonizasyona verdim hadi. Bu kim? İran. Ha, ondan ben İran'a. Ben belki İran'la hani belki ittifak olabilirim. Belki. Hocam mesela bak şu an olamam mesela. Düşük çok. Ama biraz gidiyoruz zaten şu an. İlişkileri geliştir. İlişkileri geliştir. Belki İran'la olabilir. Belki. İsrail'e ben dalmayı düşünüyorum bu arada. Çok seviyorum bu İsrail'i. Şaka. Hepsi. İsrail nerede? Aa, bitiyor mu lan? 15 dakika olmuş video. Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsiniz. Video beğenmişsiniz, beğenmeyin. Video beğenmişsiniz, beğenmeyin. Bunu ikisini bir çocuk arasında. Bay bay. Allah araştırma. Size seviyorum. Kendinize hoşçakalın. Bay.